Kızım, ne bu hal? Nereye?
Kenan'la buluşacağım anne. Almaya gelecek şimdi beni. Geldi.
Üstüne bir hırka al, öyle çıkma dışarı.
Uf, anne.
Yavrum üstüne bir şey al da çık diyorum sana. Ne bu elbise böyle?
Al. Giydim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Güle güle yavrum.
Vay. Araba mı aldın?
Evet. Bizim Davut abinin arabası. Hatırladın mı?
Nasıl ya?
Bayağı. Biraz modifiye ettim. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Gel gel. Daha neler var gel. Bak şimdi.
Çok iyi.
Bir yanak ver.
Of Kenan ya. Çok hızlı araba kullanıyorsun.
Ya daha motoru yeni yaptırdım. Bırak da biraz tadını çıkartayım.
Ya tadını çıkar ama tadını kaçırma.
Ya ben senin hiç tadını kaçırır mıyım?
Eğer böyle araba kullanacaksan bir daha arabana binmem, şimdiden söyleyeyim.
Ha. Vallahi sen bilirsin. O zaman ben de başka kızları bindiririm.
Allah Allah. Kimmiş o kızlar bakayım bu arabaya binecek?
Ne yapıyorsun? Zeynep.
Benden başka kimse binmeyecek bu arabaya.
E sen şimdi mühürledin arabayı. Tamam tamam. Senden başka kimse binmeyecek.
Nasıl işine gelirse.
Bizim şarkımız.
Sen benim kalbimi mühürledin.
Dün gece hep seni, seni düşündüm. Söylediklerine aklım takıldı. Uykumda bir sağa bir sola döndüm. Alaycı gülüşe aklım takıldı. Yüzünde şüpheli bir anlam vardı. Bana ne dediysen sanki yalandı. İçimi tarifsiz bir korku sardı. Aşkımı düşündüm, aklım takıldı.